Evet, Çorum'da yerel üzümlerle bağ bozumu. Bu yerel değil, bu öküz gözü ben getirmiştim. Şimdi uzmanına soralım. Bunun çeşidi ne şimdi? Şunun.
Ulukluk.
Olukluk.
Kara üzüm, ulukluk.
O ne demek oluyor ki olukluk? Yani pekmezlik mi?
Hı, pekmezlik.
He. Bunların hepsi aynı mı?
Bunlar aynı. Şu sıra aynı.
Şunlar aynı.
Şu kestik orayı.
Burası it yeme.
Kara sergi.
Kara sergi.
Hı, kara sergi.
İt yemez nerede? İt yemez kara.
İşte o.
Öyle mi?
Hı.
He.
He?
Şeye mi seriyordunuz onu?
Banıyordum. Ha. Kurutuyordum.
Ha, kurutmaya.
Hı.
Olukluk dediğin o mu oluyor?
Olukluk aha bu.
Ha. Şunlar da
Kara sergi.
Onlar sermek için işte banıp seriyorum. Bunlar da pekmez yapıyorum.
banıp ne meşe külü müydü ne külüydü?
Ha, kurutuyorum.
Bu şekilde.
Ha, meşe külünü suyuna banıyorsunuz. Ondan sonra da kurutuluyor. Yani burada
Kara sergiyi kestiydim. Şuralarda vardı ya.
var ha şurada işte üzümlerimiz bunlar. Gördüğünüz gibi maşallah var. Bu sene bellenip bellenmediği halde bu şekilde üzümlerimiz var.
İyi mi?
Buradan taşıyoruz. Pekmezimizi kaynatacağız. Sirkemizi çıkaracağız. Velhasıl böyle devam edecek. Evet, burası bağımız, bahçemiz.
Başı. Gitme kurban olduğum. Gitmiyorsun çaktan çak. Ya.
Ne o çaklan? Hı?
Ne diyeyim?
Dolanıyor şeyler altına.
He, birbirine dolanıyor değil mi?
Hı.
İyi, hadi bakalım, bereketli olsun. İzlediğiniz için de teşekkürler.